Diyarbakır'da bunları yapmadan dönmeyin. Güne Diyarbakır'ın tam göbeğinde Hasan Paşa Hanı'nda kahvaltı ile başlıyoruz. Kahvaltı planınızı buraya saklayın çünkü hanın her bir köşesi kahvaltıcılardan oluşuyor. Buradan çıkıp sadece yolun karşısına geçerek Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'dan sonra Anadolu'nun 5. Harem-i Şerifi olan Ulu Cami'ye geçiyoruz. Buradan 3 dakika yürüyerek bir zamanların sülüklerin hastalıkları tedavi ettiğine inanılan Sülüklü Han'a geçip buradan da 2 dakika yürüyerek dört ayaklı minareye geçiyoruz. Bu minarenin altından tekrarlayarak 7 kez geçildiğinde dileklerin kabul olduğuna inanılıyor. Daha sonra 5 dakika yürüyerek Surp Giragos Kilisesi'ne, buradan da 10 dakika yürüyerek "Sen ne dolaplar çeviriyorsun" deyiminin çıktığı Cemil Paşa Konağı'na geçiyoruz. Diyarbakır'ın birçok bölgesini böyle yürüyerek rahatça gezebilirsiniz. Günün son rotası olan Meryem Ana Süryani Kilisesi'ne de uğrayıp akşam yemeği için meşhur ciğercilerden birine geldik. Fiyat ve lezzetler fena değildi. İkinci günümüzde Çin Seddi'nden sonra dünyanın en uzun surlarının olduğu Diyarbakır surlarından başlayıp Diyarbakır'ın simgesi haline gelen On Gözlü Köprü'de kısa bir mola vererek devam ediyoruz. Daha sonra Legoları andıran mimarisiyle Selahaddin Eyyubi Camisi'ni görüp bir saatlik araç yolculuğu ile Eğil'e geçiyoruz. Burada da tekne turu yapabilir, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin kabirlerini ziyaret edebilir, Eğil Kalesi'ni, Eğil'in bembeyaz evlerini ve renkli sokaklarını gezebilir, barajın kenarında bulunan kafelerde de kısa bir mola verebilirsiniz.